Şimdi neyse Türkiye'den geçelim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Seçimler var 11 Ekim'de. Seçimden önce Kapalı Maraş açıldı. Yani bu manşetle duyduk. Hatta Yeni Şafak gazetesi de şeyi haber yapmış. Kemal Kılıçdaroğlu Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la görüştü dün malum. Ve sonra ortak bir basın açıklaması yaptılar. Bir gazeteci de Kemal Kılıçdaroğlu'na Kapalı Maraş'ın açılması hakkında ne düşünüyorsunuz diye soruyor. Önce anlamıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Anlamadım diyor, Maraş mı diyor. İşte bununla alay etmişler, Kapalı Maraş'ı anlamadı falan diye. Neyse böyle bir anekdot. Şimdi bu Kapalı Maraş açıldı meselesi var. Böyle Türkiye'nin yeni dış politikasını işte sembolize eden bir hamle olarak yorumlanıyor. Hakikaten öyle mi? Bunun Kıbrıs etkisi ne olacak? Kıbrıs'ta bir meslektaşımla Aytuğ Türkkan'la konuşacağım. Aytuğ TÜRKKAN merhabalar.
Merhaba.
Ya şimdi ben bu Kapalı Maraş açıldı başlıklarını görünce merak ettim. Biraz hani okudum neymiş ne değilmiş diye. Aslında açılmadan anlaşılan da sadece saat sabah 9'la akşamüstü 5 arası belli caddeler açık değil mi?
Evet.
Yani açıldı deyince ben şey gibi anladım. Hani açılıyor, oradaki oteller işte yine faaliyete geçiyor falan. Böyle bir şey olacak diye düşündüm ama değil yani. Öyle hani gün içerisinde girip bir bakıp çıkılabilecek anlaşılan öyle bir şey herhalde.
Tabii biraz şeye gitmek gerekiyor, geriye gitmek gerekiyor kuşkusuz Maraş'ı konuşurken. Çünkü şimdi bir Cumhurbaşkanlığı seçimimiz var pazar günü ve Maraş'la ilgili yapılan bu hamle tamamen seçime yönelik bir müdahale olarak yorumlanıyor. Şimdi Maraş neydi? Maraş 46 yıldır kapalı olan bir şehir. Birleşmiş Milletler kararı var. Burayla ilgili olarak açılmasını yasaklayan, kullanımını yasaklayan Birleşmiş Milletler kararları var. Ama özel
Ya buranın kullanımı yasaklanmıştı. Yani neden?
şimdi burası 1974 Mutlu Barış Harekatı olduğu sırada o dönem Sayın Ecevit hatırlarsınız başbakan olduğu dönem ve harekat oluyor, durulması gereken bir yer noktasında.
Ne oldu?
Yani harekatın durması gerekiyor anda her nokta durdu ama Maraş için o harekat devam etti ve Maraş'ta alındı. O noktada Birleşmiş Milletler Maraş'ın kapalı kalması yönünde bir karar üretti.
Bu dönemlerde ve Maraş bu şekilde kapalı bir alan olarak askeri kontrol altında olan ne Kıbrıs Türklerin, ne turistlerin, ne de Kıbrıs Rumların, ne de yasal sahipleri denilen aslında uluslararası şirketlerin tümüne kapalı bir hal aldı. Tam bir kıyı şeridi. Özellikle 1974 öncesi.
Eskiden çok lüks bir yani kapanmadan önce çok lüks bir şeymiş tatil.
Evet, tam onu söylüyordum. 1974 öncesinde yani hani bugün Avrupa'nın sayılı belki sınır deniz kıyıları, turistik deniz kıyılarına bir benzeri aslında çok havalı ve gayet de güzel bir yermiş. Ben de yaş itibariyle
Peki, bir şey soracağım. Hani açıldı falan ama bunun Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ne gibi bir etkisi olacak ki?
İşte geri dönmem gerekiyor onun için. Hemen hızlıca döneyim çok uzatmadan. Sayın Kudret Özersay'ın Kıbrıs Türk siyasi hayatına girişiyle birlikte aslında Maraş farklı bir şekilde konuşulmaya başladı. Çünkü bundan tam 5,5 sene önce Cumhurbaşkanlığına aday oldu Sayın Kudret Özersay. Bugünün Dışişleri Bakanı ve şu anda da yine Cumhurbaşkanı adayı biliyorsunuz. O dönem Maraş her zaman bizim için bir kapsamlı müzakerelerde çözülecek bir konu olarak ele alındı. Kudret Özersay ise aslında daha öncesinde de Sayın Denktaş döneminde de Maraş'ın işte Birleşmiş Milletler gözetiminde açılabileceğine yönelik bir takım düşünceler hep tartışma kaldırdı. Ancak hiçbir adım ileriye atılmadı. Sayın Kudret Özersay Cumhurbaşkanlığı 5 yıl önceki ilk Cumhurbaşkanlığı seçimine girdiği zaman ben eğer seçilirsem dedi, Kapalı Maraş'ı Türk gözetiminde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetiminde açacağım dedi ve buradaki yasal sahipler, mülk sahiplerine de gelip buyurun oteliniz alıp kullanabilirsiniz ama tabii onların bina ömürleri bitti, yıkılması gerekiyor, tekrar yapılması gerekiyor vesaire ama gelip kullanabilirsiniz, bizim kontrolümüzde olacak ama şeklinde bir çıkışı vardı. Ama Sayın Kudret Özersay seçilemedi. Seçilemediği için de bu proje rafa kalktı. Ancak ilerleyen sürede Sayın Kudret Özersay siyasi bir parti kurdu ve bu parti ilk seçimlerde hükümetin ortağı oldu. O zaman dört başlı bir hükümetti. Ama hükümetin başında Cumhuriyetçi Türk Partisi, yine bugünün Cumhurbaşkanı adaylarından Sayın Tufan Erhürman o günün başbakanıydı. Ama Sayın Erhürman politikası, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin politikası Maraş'ın kapsamlı bir çözümde ele alınabilecek bir nokta olmasıydı. Aynen Sayın bugünkü Cumhurbaşkanımızın da düşüncesi gibi aslında bu. O nedenle Sayın Özersay bunu ileri götüremedi, bu düşüncesini hükümet olduğu dönemde de, Dışişleri Bakanı olduğu dönemde de. Ne zaman tekrar hükümet değişti, Ulusal Birlik Partisi ile Halkın Partisi hükümeti kuruldu ve Sayın Özersay Dışişleri Bakanlığı'ndaki görevini korudu. O andan itibaren Maraş politikası bir anda yeniden gündeme geldi. Çünkü Ulusal Birlik Partisi de Sayın Özersay'ın bu politikasına destek verdi. Hatta daha ileri gidelim. Aslında Türkiye Cumhuriyeti AK Parti iktidarı da bu projeye hani yol verdi diyelim. Çünkü bununla ilgili olarak bundan 5-6 ay öncesi Türkiye Barolar Birliği'nin de önderliğinde biri Türkiye'de, diğeri de Maraş'ın kendi içerisinde olmak üzere iki ayrı toplantı yapıldı. Birçok siyasetçinin, birçok uluslararası hukukçunun katıldığı ve Maraş'ın nasıl Türk yönetiminde açılabileceğine yönelik beyin fırtınası gerçekleştirildi birkaç sefer. Yani Türkiye Cumhuriyeti hükümeti de bu konuyu özümsemeye başladı. Neden? Çünkü Crans-Montana'da yaşanan başarısızlık sonrasında, özür dilerim, Crans-Montana'daki başarısızlık sonrasında Türkiye'de Kıbrıs'taki politikasında hem Doğu Akdeniz'de daha aktif hem de işte Maraş gibi bir hamleyi ileri götürebileceğini düşündü. Ancak buradaki sorun şundan şu an itibariyle sorun olarak ortaya çıkmasının sebebi Nevşin Hanım şu oldu. Sayın Özersay Maraş'ın çok ciddi bir konu olduğunu, hatta orada envanter sayımı, bina sayımları vesaire yapıldığı ilerleyen bir süreç vardı. Ama Sayın Özersay Cumhurbaşkanlığı seçimi arifesinde Maraş politikasının ileri götürülmemesi gerektiğini, çünkü bunun seçimlere heba edilebilecek bir durum olmadığını ifade etti ve seçimden sonra kim Cumhurbaşkanı seçilirse Maraş politikasını Türkiye Cumhuriyeti yetkilileriyle birlikte ileriye götürme gibi bir vizyon sergiledi Sayın Kudret Özersay. Biz aslında Maraş'ı bu şekilde biraz da rafa kaldırmıştık. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde tartışma konularından biriydi. Yine modeli tartışılıyordu. Türk yönetiminde mi açılabilir mi, açılacak mı? Birleşmiş Milletler gözetiminde mi açılması gerekir gibi veyahut da kapsamlı çözüme zaten Berlin zirvesi yapıldı. Hemen seçimler sonrasında bir beşli konferans bekleniyor. Her ne kadar resmi olmasa da bir konferans olacak. İşte burada bunlar ele alınacak filan gibi biz tartışmalar yaparken işte geride bıraktığımız 3 gün öncesinde Türkiye'den bambaşka bir hamle geldi. Bir şaşkınlık da yarattı bu. Çünkü o gün Sayın Başbakan'ın Türkiye'ye davet edilmesinin aslında sebebi 9 ay boyunca arızalandığı için asrın projesi olarak nitelendirilen su projesindeki yaşanan sıkıntı giderilmişti ve bizim için çok önemli bir olay aslında. Ve çünkü tam da biliyorsunuz Kıbrıs çok sıcak bir iklime sahip. Tam da yazın içerisindeyiz ve suyumuz tükenmişti. O yüzden çok önemliydi ama seçim yasakları da olduğu için Yüksek Seçim Kurulu böylesi bir ortamda herhangi bir tören yapılmasına izin vermedi. Böyle olunca bir anda Sayın Başbakanımız Türkiye'ye, Ankara'ya davet edildi ve orada bir tören bekliyorduk biz suyla ilgili. Öyle de oldu ama devamı bir sürpriz şeklinde oldu. Bir anda Maraş'ın da ziyarete açıldığı haberi o anda duyuruldu. Burada şöyle bir trik nokta var. Bu haber tabii bir anda iç siyaseti darmadağın etti. Yani Sayın Özersay hükümetten hemen partisini topladı ve hükümetten çekilme kararı aldı. Çünkü az önce ifade ettim, bu konunun seçimlere malzeme edilmeyecek kadar ciddi olduğunu düşünüyordu Sayın Özersay. Zaten şu anda da yapılan Maraş'la ilgili herhangi bir açılma durumu söz konusu değil aslında. Yani ortaya konan proje bambaşka bir şeydi. Yani şöyle söyleyelim, neydi Maraş projesi? Şu an askeri vesayet altında, askerin denetiminde bizim Rum mallarının değerlendirilmesinin yapıldığı bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de yasal olarak tanıdığı bir taşınmaz mal komisyonumuz var. Rumlar bu komisyona başvurabiliyor ve örneğin Lefkoşa'da bir mülkü var diyelim bir Rum'un. O mülkünü Türk yönetimine satabiliyor veyahut güneyde kalan bir Türk'le takas edebiliyor Türk malıyla gibi yöntemleri vardı bu taşınmaz mal komisyonunun. Proje şuydu, Maraş projesi. Maraş askeri bölge olmaktan çıkarılacak, taşınmaz mal komisyonuna devredilecek ve buraya yapılacak olan Rumların başvuruları ve Rumlar dışında, çünkü çok uluslu devletlerin sahibi olduğu oteller de var orada. Onlara başvuru yapılacak ve bunların iadesi yapılacaktı. Proje buydu. Ama şu anda yapılan çok başka bir şey, bambaşka bir şey. Yani statüde herhangi bir değişiklik yok. Maraş'ın açıldığı söylemi aslında sadece bir hani seçim adımı gibi yorumlandı doğal olarak.
Yani açılmaktan kasıt onu dedim ya en başında, açılmaktan kasıt nedir yani?
Çünkü
Belli saatlerde bakabileceksin. Yani ticarete açılmıyor, turizme açılmıyor değil mi yani?
evet, yani evet, yani proje diğeriydi. Sizin söylediğiniz şekilde olması gerekiyordu ama şu anda yapılan sadece belli saatlerde, o da sadece ana caddesi, büyük bir kent, bize göre büyük tabii. Şimdi
Bir şey soracağım. Bunun etkisi olur mu yani?
seçime bu şekilde?
Şimdi burada ben birçok meslektaşımla ayrıştığım bir nokta var. Birçok arkadaşım bu konunun artı getireceğini düşünüyor. Çünkü Maraş aslında önemli. Yani yıllardır yılanlara terk edilmiş çok güzel bir şehir ve oranın açılmasının elbette bunu yapan Ulusal Birlik Partisi ve Başbakan dolayısıyla Sayın Ersin Tatar'a bir olumlu katkı yapacağını düşünen çok kişi var. Ben tam aksini düşünüyorum. Bilmiyorum, seçimlerde bunu göreceğiz. Çok bir şey kalmadı. Bu ülkede her seçim döneminde bu tartışmalar her zaman olur. İşte Türkiye hükümeti, yani sadece AK Parti olay, AK Parti ile alakalı değil. Öncesinde de yani her seçim döneminde Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimlere bir şekilde müdahil olduğu tartışmaları her seçimde vardır. Her seçimde, yani bila istisna her seçimde vardır. Bugün de var, yine var. Ama hiç de bu kadar hani biz kör gözüne parmağım deriz, hiç de bu kadar sırıtmamıştı aslında. Birçok iddia var. Onlar iddia mahiyetinde kalsın. Onlara girmeyeyim ama işte bu Maraş'ın açılması, çok hızlı bir şekilde acil durum hastanesinin bitirilme gayreti, bu gibi işte suyun son dakika 9 ay beklenen son dakika tam seçimlere 3 kala gelmesi filan, tümü bunların bir müdahale olarak AK Parti'nin işte mevcut başbakanımıza bir desteği olarak yorumlanıyor.
Evet.
Benim şahsi yorumum böyle bile olsa bunun tam ters tepeceği yönündedir.
Hmm.
Çünkü geçmişte de biz bunu yaşadık. Geçmişte de yapılan bir takım müdahalelerde ya da müdahale iddialarında diyelim, bunun Kıbrıs Türk seçmeni üzerinde ters tepki yarattığını gördük. Yani şöyle bir şey görüyorum ben son 3 gündür. Örneğin özellikle
Yani Akıncı'nın belki seçilmeyeceği varsa da şimdi seçilir diyorsun, değil mi?
yani Sayın Akıncı çok güçlü bir adaydı zaten.
Gibi, Akıncı'ya karşı yapılmış gibi de oldu sanki biraz.
Tabii şimdi şöyle bir strateji yaptı Sayın Akıncı kendi seçim stratejisini. Biraz da Türkiye karşıtlığı üzerine bir dik duruş, Kıbrıslıların sesi gibi bir takım argümanlar üzerine kurdu.
Hı.
İşte bu adımlar da bu argümanları aslında tam kanaatimce destekleyen adımlar. Çünkü bir taraftan müdahale olduğu söylendikçe öfke artıyor ve bu öfke de dolayısıyla hani Türkiye karşıtlığı ya da Türkiye'ye karşı bir dik duruş sergileyen aday kim? Sayın Mustafa Akıncı. Ona bir yönelişi beraberinde getiriyor.
Anladım. 11 Ekim'de göreceğiz ama o zaman Akıncı seçilebilir gibi anlıyoruz şimdi, öyle değil mi?
Benim öngörüm o şekilde. Yani zaten ilk turda bitmeyecek, %90 diyelim.
Peki.
Sayın Tatar'la Sayın Akıncı ikinci tura kalır gibi duruyor. Ama Sayın Tufan Erhürman'ın da iddialı olduğunu söyleyebiliriz. Ama benim öngörüm Sayın Akıncı ile Sayın Tatar arasında bir ikinci turu göreceğiz şeklinde. Ama işte bu adımlar eğer devam ederse zaten bence Sayın Akıncı'nın işi daha da kolay olur gibi bana geliyor. Ama dediğim gibi birçok meslektaşım daha farklı bir görüş sahip. Ben bunun böyle bir dengeye oturduğuna inanıyorum. Yani oradan o müdahale geldik sonra ya da bir şeyler yapıldıkça bu taraftan mesela şey var, çok ilginçtir. Sosyal medyayı görüyorum. Siz çok yaygın kullanmıyorsunuz Facebook'u ama bizde çok yaygın. Yani YouTube ya da
Bizde daha çok akraba ilişkileri için kullanılıyor.
<laughs> evet,
Siyasi ziyade.
Twitter ve YouTube'dan ziyade çok yaygın olarak Facebook kullanılıyor. Örneğin Facebook'ta şöyle seçmen profili oluştuğunu görüyorum. Ben zaten seçimlere katılımın çok düşük olacağına yönelik bir inanışım vardı. Yani bence hatta tarihin en düşük katılımlı bir seçimi olacağına inanıyordum. Bu son 2-3 günde katılımın biraz daha artacağını öngörüyorum. Çünkü şöyle bir seçmen grubu oluştu. Hani gitmeyecekti seçime. Sayın Akıncı'ya örneğin oy vermişti ama 5 yılda herhangi bir ilerleme sağlayamadı, çözümü getiremedi. Sayın Tufan Erhürman'ın zaten Cumhuriyetçi Türk Partisi kendi içerisinde bir takım sıkıntılar var.
Yani burada Kuzey Kıbrıslar ne istiyor? AB üyesi olmak istiyor mesela. Buna mı oy verirler?
Tam alamadım sorunuzu.
Diyorum ki Kıbrıslılar ne istiyor? Çözüm derken ne bekliyor? Kısaca iki cümleyle.
Tabii şimdi bu şeye göre değişiyor. Yani şimdi iki yarışan şey var aslında. 11 adayımız var ama yarışan iki düşünce var. Birincisi Sayın Akıncı ve Sayın Erhürman'ın ortaya koyduğu federasyon çözümü. Yani Rumlarla bir federasyonda anlaşacağız ve Avrupa Birliği üyesi olacağız. Bu bir düşünce. Diğer düşünce ki o kendi içerisinde farklılıklar oluşturuyor ama özü tek bir düşünce. Federasyon düşüncesi artık ölmüştür. Rumlar zaten bizimle federasyon kurmak istemiyorlar. Her şeyi yaptık. Harita bile ortaya koyduk Crans-Montana'da. Garanti konusu ki Kıbrıs Türkler için çok önemlidir. Türkiye'nin garantörlüğü konusu. Garantörlük konusu bile masaya geldi, tartışılmaya açıldı ve Rumlar yine de Bu anlaşmayı istemedi. O yüzden biz artık federasyondan vazgeçelim. Türkiye Cumhuriyeti de zaten bu yönde bir takım mesajlar veriyor. Türk Dışişleri'nin yaptığı sert açıklamalar var. Federasyon öldü şeklinde filan. İşte Türkiye ile birlikte KKTC'nin tanıtılması veya daha farklı bir takım işte birçok model var yani tartışılan. Tayvan modeli deniyor, bir yapı altında ekonomik özgürlük. Diğer taraftan farklı bir takım düşünceler ortaya konuyor. Ama özünde federasyon öldü, biz önümüze bakalım, yolumuza bakalım Türkiye ile birlikte. Böyle bir ayrım var, iki düşünce var. Ama burada seçmen daha çok kişiler, yani biz çok küçük bir ülkeyiz. Yani ben hep söylerim, İstanbul'un bir mahallesi kadar insan yaşıyor. Yani bizi aslında bir parlamentomuz var, 50 milletvekilimiz var, cumhurbaşkanımız vesaire var ama bir muhtarın yönetebileceği kadar bir sayıda insanlarız. Biz 200 bin seçmenimiz var. Bakın 195 bin küsur seçmenimiz var. Böyle bir yapımız var aslında. O yüzden fikirlerden çok bireyler ve bireylerin ortaya koyduğu Kıbrıs sorunu dışındaki de düşünceler üzerinden seçim maalesef şekilleniyor. Buna maalesef diyorum çünkü biz Cumhurbaşkanı seçiyoruz aslında ama seçmen Cumhurbaşkanı'nın yapacağı görevden çok, örneğin işte dik duruyor Sayın Akıncı, o yüzden ben ona vereceğim oyumu. Mesela federasyonu alacağına inanmıyor ama hani Sayın Akıncı dik duruyor, o yüzden ona vereyim diyor örneğin. Yani böyle değişik bir şey var. Yani fikirler üzerinden değil, Kıbrıs sorunun özü üzerinden değil, insanların duruşları üzerinden bir oy verme eğilimi olduğu için bu sorunuza böyle tam birebir oturan bir yanıt veremiyorum açıkçası.
Peki Aytuğ Bey, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. İyi seçim.
Memnun oldum. Teşekkür ederim. Sizlere de iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.